Herkese selamlar. Sizlerle birlikte yeni bir oyun oynayacağız arkadaşlar. İlk defa oynuyoruz. Yeni yükledik e, Valorant'ı. Biraz geç kaldım aslında. Ben de ilk defa
Oynayacak demek istedim.
oynuyorum.
Ben Ahmet. Dayımın yeni yeğeniyim.
Yanımda benim yeğenim var.
Merhaba.
Bir ajan seç.
Ajan.
Nasıl yani?
Ajan seç diyor.
Neyle seçiyoruz? Ha, şu aşağıda. Benim ben bu mu oluyorum şimdi? <laughs> Ahmet. Evet arkadaşlar, biraz acemiyiz. İlk defa oynuyoruz çünkü. Heaven. Belirsiz bölüme girdim arkadaşlar. Bu arada ne oldu?
Karşılaşma bulundu.
Geç mi kaldık? Tekrar bölüm mü başlıyor acaba? Ascent. Evet, bu benim işte, tamam. Az önce yanlış olmuş herhalde, bilmiyorum. Ay, benim gibi mavi gözlü, gördün mü Ahmet? Karakter güzel. Kilitle.
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Onları bulurum.
Aynen öyle.
Senin karakter bu.
Hı hı. Bu özellikle buluyoruz ya. A bölgesi, B bölgesi. Biz neredeyiz? Evet arkadaşlar, kanalımıza yeni bir oyunu getirdim. Ee, sizlere paylaşacağım. Canlı yayınlarda oynayacağımız bir oyun. Tabii ki canlı yayında kardeşlerimizle birlikte, takipçilerimizle birlikte oynayacağımız zamanı e, sizlere söyleyeceğim arkadaşlar.
Biz öteki tarafa bile gümbür gümbür gideriz.
Oyun başladı Ahmet.
Cenazemde göbek atmazsanız yakarım ama.
Alabileceğimiz silahlar şu an tabancalar var herhalde.
Hmm.
Şunu alayım ben. Ne dersin?
Burası.
Olur.
Susturucu da. Satın alma devresiymiş.
Kim öldürdü?
Bilmiyorum ki, daha başlamadı herhalde. yirmi saniye var. Bak geçemiyoruz burada. Bizim neydi? Bu değil.
Yük kalmadı.
<laughs> dört saniye. Adamı var ya, kalbini sökeceğim. Haydi. Haydi gençler.
Birden fazla düşman.
Tamam, biri ateş ediyor. Ha, öldü. Vurdum, vurdum, öldürdüm.
Şansın yok. Buraya.
Çok güzel. İlk oynayışımızda vurduk Ahmet. Bizim takım hemen öldü, baksana ya. Biz şu kızla beraber kaldık. Neyse. Öleceksin. Ölmemiş. Öldürdü mü acaba?
Doğup geliyor mu acaba bizimkiler? Ha bak öyleyse oyun güzeldir bak.
Ultim hazır değil.
Ultim hazır değilmiş. Ultimi kullandığımızda duvar arkasını görebiliyorduk ya Ahmet.
Spike yerleştirildi.
Aa. Spike'ı yerleştirmişler. Beyza mı bunun ismi ya?
Bizden önce mi bulmam lazım?
Beyaz kalmış ya. Beyza <laughs> nereden geldi? Bunun silahları böyleymiş. Aynı silahlar. Bizim mermimiz var.
Düşman görüldü.
Ölecek o.
Bir düşman kaldı.
Öldük, vurduk, gördük mü Ahmet? Patlıyor herhalde. İmha ediliyor mu? Yok. Bizimki imha ediyormuş. İyi.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Kazandık. Evet, ilk oyunumuzda kazandık. Güzel. Evet, oyunu öğrenmeye çalışıyor arkadaşlar.
Uçuralım şunları.
Ben,
Bakalım paramız var mı? Silah alabiliyoruz herhalde Ahmet. Hangi silah alalım dayısı?
bence şu.
Hangisi? Şu mu?
kırk bin.
Şu mu?
kırk bin.
Hangisini söylüyorsun ya?
kırk beş bin. Olan onun altındaki.
Şu alınmıyor ki. Şunlar alınıyor.
O zaman han, şu kırk
Hangisi?
Sage'in duvarlar düşüyor.
beş binin üstündeki.
Şu mu?
Hı?
Hadi bakalım. Kesin nişancıyı aldık buna ama. Bakalım nasıl olacak. Hem tabancamız da var. Allah!
Oh.
İlk oyunumuzda vurulduk hemen. Bir dakika falan. Uzaktan bekleyeceğiz ama adam şu tepeden çıktı. Nasıl oldu? Oraya çıkılıyor muydu? Neydi? Havadan vurdu beni ama.
Kaç kişi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da gitti. Son oyuncuydu. Evet. İki saat niye bekliyor? Vursana başta. Kaybettik. Ahmet. Sence onu mu alayım, alayım gene?
Bence bu sefer başka silah. Ne oldu bu?
Dolduruyorum.
Taramalı mı alalım? Nasıl bir şey alalım?
Taramalı.
Şu susturucu değil mi alsam?
Tamam. Al.
Deneyelim. Parayı hemen bitirmeyelim az.
Vatanı koru.
Tamam, koruyacağım vatanımı ya. İşim bu zaten. Heh bak, nişan alabiliyoruz. Bu bizden mi? Yeşil olduğuna göre bizden.
Temizlendi.
Ben vurdum. Haha. Adamın kilini aldım.
Çekilin yolumdan.
Gidin gidin işinize.
Biri mi vardı, ateş etti o? Aa, arkadan. Aa. Böyle arkamızdan da geliyor değil mi?
Otur.
Spike yerleştirildi.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle genelde yayın yapmadığımızda, bazen kayıt almadığımızda yeğenim Ahmet'le beraber hem yeni oyunları deniyoruz, bilgisayar veya Android oyunları, hem de P U B G oyunumuzla beraber Valorant'ı beraber oynayarak başlıyoruz.
Bu son oyuncu mu?
Her zaman öğrenmeye çalışıyoruz. Son oyun derken Ahmet?
Yani son oyuncu.
Ya şu an bir bir.
Kafadan.
Uf, uf, çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Şöyle üç.
Hadi imha et onu.
Kafalara dikkat.
Oyun güzelmiş aslında var ya, zor demişlerdi ama bilmiyorum ne olacak. Patladı.
Biz mi kazanacağız?
Spike patladı. Kaybettik. O patlamaması lazım.
Ezelim şu malları.
Bakalım ne kadar paramız var? altı bin üç yüz var. Sence neyi alsak?
Bence
Vandalı mı alsak şunu? Hı?
sen bilirsin.
Sen ne diyorsun?
Ben diyorum ki şuradakini alalım.
Hangisi?
Dürbünü.
Hangisi?
En üstteki.
En üstteki mi?
Hı hı.
Tamam. Bir tane de şu silahımızı da alalım, böyle paramızı bitirelim. <laughs> Arkamızdan da gelebiliyormuş ya. Hiç onlara bakmadık.
Düşman görüldü.
Evet. Sen neyi alalım?
Hangisini alacağız? En iyisi.
Burası.
Bunu mu alalım?
Hı?
Buraya dikkat.
Phantom. Bir de bunu deneyelim değil mi? Başka bir şey alamıyoruz değil mi? Farklı bir tüfekler keşke. Zırh varmış abi. Bir tane zırh alalım. Bir de ağır kalkan mı alalım?
Alalım.
Hangisi iyi acaba? Mevcut diyormuş. Neyse bilmiyorum, anlayamadım tam. Bir yerde ateş başladı.
Bir de ölüyor.
Uf, o ne oldu öyle? Bir özelliği mi vardı?
Hızlı.
Ne oluyor? Haritaya ne oldu? Bak şimdi bunu bilmiyorum.
Birden fazla düşman görüldü.
Öldürdü.
Bir düşman kaldı.
Ay. Yok. Anam silahımı attım. Anam. Silahımı attım. Buna ne oldu?
Hepsini birden.
Ne do
Doktor!
Ne doktoru? <laughs> Satın alma evresi diyor. Yo, şey mi? Bizim silah alma zamanı. Bir daha buraya girelim.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Öyle mi dersin Ahmet?
Hayır.
Eyvah.
Oha.
Öldürdü. Allah, öbürünü öldüremedim. Hızlı olamadım. Tüh. Bir anda ikisi birden geldi.
Dört
Ateş edince ne oluyor dedim. Oyuna alışma dönemi arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Beraber oynuyoruz yeğenimle beraber. Sırayla. Ha, vuramıyor arkada ya. Bak. Arkadaş ya, tabancayla niye vuruyorsun? Al silahını öldür ya. Önünde duruyor. Ama dörde iki öndeyiz. Kazanmışız gene Ahmet. Kazandınız yazdı.
İyiydi. Hadi bir daha.
İyi, iyiydi diyor. Her dakika silah alıyoruz herhalde başlarken. Bu sefer hangi silah alalım?
Bu.
Bu mu?
Hı?
Guardian. Nasıl bir silahmış acaba? Şunu alacağım. Şunu hiç almadık. Wow. Onun da var, tamam. Bir saniye. Satın alma evresi bitti mi? Başlıyoruz. Beyaz kan. Haydi bakalım.
Düşman görüldü.
Aa, nerede bu?
Saklanıyor.
O silahı gördün mü Ahmet?
Oha.
Ondan bir tane almak lazım bir kere.
Bir düşman kaldı.
O, onu da ben vursam.
Tertemiz.
Of, ben utandım yani.
Öyle mi dersin?
Ağızlarına vurdum.
Bitti ha?
Kim öldürdü acaba?
Aynen. Başlıyor Ahmet.
Çekilin yolumdan. Dikkat.
Aa, silah güzel değil. Kazandık. altı iki öne geçtik.
Bekle eni şu ateş tarama. Ha şu silahtı şu.
Değil mi? Alayım mı? Ağır bir silah ama.
Evet o.
Paramız biter mi? Biraz paramız bitti.
Hangi silah alsam?
Bir silah.
Şunu alsam mı?
Tamam al hadi. Bitirdik mi kazanırız. Of.
Pompalı. <laughs> Böyle biz böyle görüyoruz ama adam alttan bu ne? Bomba mı?
Bir düşman kaldı.
Of, kazandık. <laughs> Adamı vurdum. Kazandık Ahmet. <laughs> Silah bir acayip ha.
Anlamamışlar bu işi.
Bak.
Sokak kavgası sanıyor.
Gördün mü nasıl atış ediyor? Çömel. Of of. Mermimiz bitmesin de. Güzel oldu ya. Bakalım. Şu an biz aşağı düşmüşüz. Adam on dört tane vurmuş herhalde. O herhalde adam vurma sayısıysa. Birazdan biz çoğaltırız bunları ya.
Hayret, hiç fena değildi.
Hayri.
Değil mi? Oyunun böyle Türkçe olması, konuşması güzelmiş. Ha, güzel şeyler.
İngilizce olsaydı çok kötü olurdu.
İngilizce, İngilizceyi bilenler yani.
Düşman görüldü.
Ne oluyor bu?
Bakın şimdi.
Bunu kim attı? Geçebiliyor muyuz?
Görüşürüz.
Öldürmüş demek ki.
Hı.
Kimse kaldı mı? İki kişi var.
Bir düşman kaldı.
Evet, biri bitti. Biri gitti. Kazandık. Bari ben de vurup öldüreyim bitsin değil mi? Silah çok güzelmiş bak. Bu silahı beğendim Ahmet. <laughs>
Her zaman benim. Ne oluyor?
Aynen. Ateş edin. Bomba mı atıyorlar? Ne yapıyorlar? Oh, şunu merak ediyorum.
Bir de ne?
Uf. Saçmalar fırladı. Ahmet. Tek kurşun yok onda.
Saçmaladı mı?
Pompalı tüfeklerde dağılıyor böyle mermiler. Neden ona saçma derler. beş saniye başlayacağız Ahmet.
Patlak verecekler.
Bir anda biz üçüncü sıraya çıktık. Gördük mü? İki tane adam vurduk Ahmet. Demin ölmeseydik belki birinciydik.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bak vurdum. Gördün mü?
Nerede oldu?
Son üç adam var. Deminki gibi iki taneydi. Ben vurmuştum. Gitti. Diğeri nerede? Ya bu silahı sevdim Ahmet.
Ben de çok
Ağır bir silah Ahmet. Aha geliyor. Orada. Orada.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Tamam. Gene ben vuruyorum herkesi. Orada değil, burada. Öndeki bana bırak. Bana bırak. Burada yok.
Son otuz saniye.
Buna vurabilir miyim sence? Güzel bir atış olur. Nerede acaba bu ya?
Son on saniye.
Süre bitiyor ama.
Nereye gitti ya?
Kazandık. Süre de var demek ki. Ya vurdular, vurdu, vurdular sanki değil mi?
Bu yarının son turu.
Evet Ahmet.
Cebinde tutma, nasılsa gidecek.
dokuz iki öndeyiz. on olunca bitiyormuş. Çok güzel ya. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ne yapıyor bu? Saplarım senin kalbine. <laughs>
Yani arkadaş öldürülmüyor aslında.
Evet. O benim takım arkadaşım.
Oh. Benim atışımla açıldı.
Ne güzel zıplıyor.
Düşman görüldü.
Av başladı.
Aynen. Bak öldü.
Spike'ı gördüm.
Bir düşman kaldı.
Şöyle üç.
Onu, onu bana bırakın ya. Onu ben vurayım. Öyle bitsin bu oyun. Bana bırakın arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar.
Ben vuramadım ya. Tüh.
Taraf değiştiriliyor.
Doğru yol. Sakın şaşmayın.
Taraf ha, devam ediyormuş Ahmet. Bu sefer taraf değiştirdik. Onların yerine geçtik. Onlar da bizim yerimize geçti. Oyun demek ki on olan bir türlü ama kaç ele oynanıyor merak ediyorum. Şu an paramız az. Ne yapacağız?
Ne alalım?
Şunu alalım bari. Kalkan alabiliyor muyuz? Yok. Paramız yok ya. Tabancayla başladık şimdi. Şu an biz neredeyiz? Ben üçüncü sıradayım. on bir adam. Öbürü on dokuz adam. Fena değil ya ilk oynayışımda. Değil mi Ahmet?
Hı hı.
Başlıyoruz. Aşağı düşermişim var ya.
Uçalım.
Uçalım mı? Ne dersin? Kanatlarım yok. Red Bull verin.
Birden fazla düşman var.
Onun yakınlaştırması yok ya. Koydu.
Düşman görüldü.
Gördün mü?
Spike yerinde.
De gitme.
Neredeler? Onlar üç kişi, biz üç kişiyiz. Zaten üçe üç müyüz? Ya da öldü mü birisi? Bakmadım ki. Şu an izleyici iki kişi. Aha.
Etkisiz.
Hale getirildi. Düşmanları etkisiz hale getireceksin.
Düşman öldü.
Burada çatışıyorlar.
Bir düşman kaldı.
Karşımızda kimse kalmadı.
Çok güzel. Grozny. Vurduk, kazandık Ahmet. Takım kıyıma uğradı. Yani. Uhu. Güzel değil mi?
Ha, bu ne?
Şimdi denemediğimiz gene onu mu alalım Ahmet?
Evet olalım.
<laughs>
Şimdi yandınız.
Aynen ya, güzel silah. Bin kunduz haydi.
Atlamıştır aşağı.
Öldü o.
Orada.
Söndü.
Oo, oo.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Bak vurdum, gördün mü?
O kadar.
Benim benim önümde kimse duramaz Ahmet. Bu bizden birisi hemen gelmiş arka taraftan. Ne?
Orada bir şey var.
Orada gördüm mü?
Senden zorlusunu da yenmiştim.
<laughs> Kazandık. Öyle mi dersin? Benden zorlusunu da yenmiş.
Son sayı.
Son sayı.
Ha gayret. Bitirelim şu işi.
Oyun bitiyor demek ki.
Yani on üçte bitiyor hep.
Öyle görünüyor. Yani öğrenmiş olacağız.
Ee, bizden bir kişi oyundan çıktı mı?
Tarayacağız. Bilmem. Olabilir.
Ya da atladı.
Oynayamadıysa olabilir. Şu an itibariyle ikinci olduk Ahmet. Dört tane adam vursak
Ezip geçin.
ona yetişiyoruz ancak. Ezip geçelim mi? Süpürelim mi yoksa? Hadi bakalım.
Böyle bu kadar. İşi bitti.
İki kişiyi birden vurdum.
Oo.
Gördün mü ya?
Spike bende.
İki kişi kalmış.
Arka.
Düşman görüldü.
Acaba ne tarafta? Buradan gidiş yokmuş. Kapılar kapandı niye?
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Aferin. Oyun bitiyor, kazanacağız. Nereye gitti? Arkamda mıymış?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Nerede ama? Gelen yok, giden yok. Bir kişi kalmış. Sağda mı?
Solda. Öbürü vuracak. Kazandı. Aynen öyle oldu.
Saldıranlar kazandı.
Saldıranlar kazandı. Saldırganmışız. <laughs> Evet arkadaşlar, sizlerle beraber ilk defa Valorant oyunumuzu oynadık. Derecesiz bölüme girdik çünkü oyunu ilk defa oynadığım için bu bölümü oynadım sizlerle birlikte. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve beğenmeden önce tabii ki kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup arkadaşlar sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca yorumlarınızı da ve oyun isteklerinizi de arkadaşlar yorumlarda belirtiniz. Onları da ileriki zamanlarda her oyun gibi sırayla getireceğiz arkadaşlar. Yeni oyunların serisi başlayacak. Onlara devam edeceğiz. Bu tür oyunların da paylaşımları ve canlı yayınları gelecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle. Sen de bir hoşça kal yap Ahmet.
Hoşçakalın arkadaşlar.